İran İslam Devrimi'nin üzerinden kırk altı yıl geçti. Peki bu olay neden hala önemli? İran İslam Devrimi sadece İran'ın değil, hatta tüm Orta Doğu'nun tarihini sonsuza dek değiştirdi. kırk altı yıl önce yıllarca sürgünde kalan İmam Hümeyni İran'a döndü ve İslam Devrimi süreci en yüksek noktasına ulaştı. İmam Hümeyni'nin dönüşünden sonraki on gün içinde halkın protestoları ülke genelinde büyüdü ve sonunda on bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Pehlevi rejimi çöktü. Peki bu devrim neden bu kadar önemliydi? Ve neden İran kırk altı yıl geçmesine rağmen her yıl bu olayı özel törenlerle anmaya devam ediyor? Bunu daha iyi anlamak için birkaç kilit noktaya bakalım. Devrimden önce İran, Amerika Birleşik Devletleri'nin stratejik müttefikiydi. Şah iktidarını büyük ölçüde Washington'ın desteğine borçluydu ve bu nedenle hem iç hem de dış politikası Batı'nın etkisi altındaydı. Ancak bin dokuz yüz yetmiş dokuz devrimi bu denklemi alt üst etti ve İran'ı Amerika Birleşik Devletleri'nin doğrudan nüfuz alanından çıkardı. Devrim sonrası İran küresel siyasette bağımsız bir aktör haline geldi. Direniş hareketlerine verdiği destekten Orta Doğu'da yeni bir düzen kurma çabalarına kadar İran'ın devrim sonrası yaklaşımı dünya siyasetinde yeni bir dönemi başlattı. İslam devrimi İslam dünyasında siyaseti ve dini birleştiren ilk büyük hareket oldu. Bu durum sadece İran'da değil, tüm bölgede yankı uyandırdı ve pek çok Müslüman ülkeye ilham kaynağı oldu. Bugün İran bu yıl dönümünü sadece tarihi bir anma olarak değil, aynı zamanda direnişin, bağımsızlığın ve ulusal kimliğin bir sembolü olarak kutlamaktadır. Peki siz ne düşünüyorsunuz? İslam devrimi sadece bir rejim değişikliği miydi, yoksa dünya siyasetinde büyük bir dönüşümün başlangıcı mıydı? Fikirlerinizi bizimle paylaşınız.